sekizinci sınıflar fiziksel kimyasal değişimler konusu. Günlük hayatta karşılaşılan bazı olaylar sonunda maddelerin dış görünümünde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim, tanecik yapısında meydana gelen değişimlere ise kimyasal değişim denir. Şimdi sabun yapımının aşamaları verilmiş arkadaşlar. Zeytinler zeytin kırma taşıyla kırıldıktan sonra çekirdekleri çıkartılır diyor. Burada yaptığımız işlem fiziksel bir yöntem arkadaşlar. Fiziksel değişim meydana gelmiş. Çünkü zeytin zeytin olmaktan çıkmadı burada. Maddenin kimliği değişmedi. Çekirdeği çıkarılan zeytinler sıkıştırılarak ezilir ve yağları çıkarılır. Burada da herhangi bir değişim söz konusu değil. Bu durumda fiziksel, yani zeytine herhangi bir e, kimliğini değiştirecek madde verilmedi arkadaşlar. Tencereye koyulan yağ üzerine su ve kostik azar azar ilave edilir. Bu durum bizim için kimyasaldır arkadaşlar. Çünkü zeytin ve kostik birbiriyle tepkimeye girecek. Zeytin ve kostik birbiriyle tepkimeye girdiğinde, yani burada bir asit baz tepkimesi meydana gelecek. Zeytin kendi özelliğini kaybedecek. Belirli bir kıvama gelince katılaşması beklenir ve istenilen büyüklüklerde kesilir. Yani burada kesme işlemi ve katılaşmasını sağladık. Bu durumda da e, şurada oluşan, yani üçüncü aşamada oluşan karışımın özelliği değişmedi. Üçüncü aşamada bizim için yeni madde oluştu arkadaşlar. Yani yeni maddemiz dördüncü aşamada aynı şekilde kaldı. Bu durumda fiziksel yöntemdir. Hangisi fiziksel, hangisi kimyasaldır diyor. Cevabımız da arkadaşlar A seçeneği olacaktı.